Ormanın kalbinde rengarenk çiçeklerle dolu geniş bir çayır vardı. Burada yaşayan dört sıkı dost her gün bir araya gelir, oyunlarla günlerini geçirirdi. Tavşan Şirin meraklı ve çok hızlıydı. Sincap Fındık çevikliği ve neşesiyle tanınırdı. Kirpi Topik biraz yavaş ama çok dikkatliydi. Ördek Maviş kanatlarıyla kısa kısa uçar, suyun üstünde dans ederdi. O sabah gökyüzü masmaviydi. Şirin zıplayarak arkadaşlarına seslendi. "Bugün kayalıklarda yarışalım. En yükseğe kim çıkarsa o günün şampiyonu olsun." Herkes kabul etti ve neşeyle kayalıklara doğru koştu. Kayalıkların üstüne geldiklerinde dostlar yarışmaya başladılar. Fındık dallardan dallara uçarcasına atladı. Maviş kanat çırparak taşların üzerine kondu. Şirin ve Topik ise kayanın en üstüne tırmanmak için kıyasıya yarışıyordu. Şirin gülerek bağırdı. "Ben kazanacağım." Topik uyardı. "O kadar acele etme, dikkat et." Ama Şirin durmuyordu. Daha yükseğe çıktıkça heyecanı artıyordu. Tam o sırada yer titremeye başladı. Çatır, çutur sesler duyuldu. Kayalardan ince dumanlar ve kızıl ışıklar yükseldi. Bir anda dağın içinden koca bir gürültü koptu. Altlarındaki taşlardan biri yarıldı, içinden kızgın lav fışkırdı. Maviş çığlık attı. "Volkan patlıyor, çabuk kaçın!" Ama çok geçti. Şirin ve Fındık'ın üstünde durduğu büyük kaya parçası çatırdayarak koptu. İkisi de çığlıklarla birlikte lavların içine düşmedi. Ama lavın ortasında kalan dev bir kaya parçasının üstüne savruldular. Kaya lavın üstünde sal gibi yüzmeye başladı. Çevrede dumanlar yükseliyor, sıcaklık dayanılmaz bir hale geliyordu. Şirin ve Fındık kayanın üzerinde korkudan birbirlerine sarıldılar. Kaya lavın üzerinde ağır ağır sürükleniyordu. Topik kıyıdan bağırıyordu. "Dayanın, gelip sizi kurtaracağım." Ama lav o kadar sıcaktı ki bir adım bile yaklaşamıyordu. Maviş havalanıp kanat çırptı ama lavın sıcak buharı onu geri itti. Kanatları yanacak gibi oldu. O yüzden yanaşamadı. Şirin gözleri dolu dolu fısıldadı. "Fındık, eğer kaya erirse ne yapacağız?" Fındık dişlerini sıktı. "Pes etmeyeceğiz. Belki bir yol buluruz." Ama kaya çatırdamaya başlamıştı. Kenarları ufalanıyor, lavın içine düşüyordu. Her düşen parça cız diye ses çıkarıyor. Ortalık daha da korkunçlaşıyordu.
Kaya lavın üzerinde sürüklenirken dev dalgalar gibi lav kabarıyor, taş sağa sola sallanıyordu. Şirin ve Fındık dengede durmak için sürekli zıplıyorlardı. Birden kayanın büyük bir parçası koptu. Artık ayaklarını basabilecekleri yer daha da küçüldü. Şirin çığlık attı. Yer kalmıyor. Fındık çaresizlikle çevresine baktı. Lav o kadar yakın ve kızgındı ki sıcaklığı tüylerini yakacak gibiydi. Küçük kaya parçaları yanıp yok oluyordu. Sonunda kayanın üzerinde öyle dar bir alan kaldı ki sadece yan yana durabiliyorlardı. Artık bir adım atacak yer kalmamıştı. Şirin gözlerini kapattı. Galiba buradan kurtulamayacağız. Tam o anda gökyüzünde dev bir gölge belirdi. Rüzgarı hissettiler. Yukarı baktıklarında kocaman bir kartal gördüler. Tüyleri altın gibi parlayan bu kuş ormanın koruyucusu Kartal Aksu idi. Aksu kanatlarını çırptı, lavın üstündeki dumanı dağıttı. Gür sesiyle bağırdı. Korkmayın küçükler, ben buradayım. Kaya tam ortadan çatladığı sırada Aksu hızla süzüldü. Dev pençeleriyle Şirin ve Fındık'ı yumuşakça kavradı. Kaya o anda ikiye ayrıldı ve lavın içinde şıp diye kayboldu. Şirin gözlerini açtığında kendini Aksu'nun güçlü kanatları arasında buldu. Fındık da onunla birlikteydi. İkisi birden ağlamaya başladılar ama bu sefer mutluluktan. Aksu güçlü kanat çırpışlarıyla gökyüzüne yükseldi. Altlarındaki lav denizi geride kalıyordu. Şirin kulaklarını rüzgarda savrulurken hissetti. Fındık ise sevinçle gözyaşı döktü. Kıyıda onları bekleyen Topik ve Maviş sevinçle bağırıyordu. Yaşasın, yaşasın kurtuldular. Aksu onları güvenli bir kayanın üzerine bıraktı. Dostlar birbirlerine sıkıca sarıldılar. Şirin titreyerek fısıldadı. Az kalsın kayboluyorduk. Aksu başını salladı. Bazen cesaret yetmez, bazen yardım istemeyi de bilmek gerekir. Ama siz son ana kadar birlikteydiniz. İşte gerçek dostluk budur. O günden sonra dört dost çok daha dikkatli oldular. Tehlikeli yerlere gitmeden önce düşünmeye başladılar. Ama dostluklarını hiç kaybetmediler. Ve ne zaman gökyüzünde Aksu süzülse hepsi ellerini sallayıp teşekkür ederdi. Çünkü onlar biliyordu, gerçek kahramanlık arkadaşlarını asla yalnız bırakmamaktı.